Merhaba, bugün size uyku apnesi ve horlama ameliyatlarından bahsetmek istiyorum. Uyku çevre ile iletişimimizin geçici bir süreyle ve kısmen kaybolması halidir. Bu zor, dünyadaki zor yaşam koşullarına uyum sağlamamızda uykunun büyük önemi vardır. Uyku sayesinde, uykunun farklı evreleri sayesinde fiziksel ve psikolojik dinlenmemizi sağlar ve tüm bu zorluklarla mücadele gücü buluruz. Bunun dışında uyku çocukluk çağında fiziksel ve psikolojik dinlenme dışında büyüme hormonunun salındığı ve çocukların büyüme gelişmesinde çok önemli etkisi olan bir süreçtir. Uyku apnesinden de söz etmek istiyorum size. Uyku apnesi solunumun belli bir süre tamamen ortadan kalkması veya büyük bir önemli bir derecede azalması, oksijen seviyesinin, kandaki oksijen seviyesinin düşmesi hali uyku apnesidir. Uyku apnesi beraberinde horlama ile de olabilir. Eğer uyku apnesi her uyku sürecinde devam ediyor, beraberinde de gündüz yorgunluğu, yaşamda kalite düşüklüğü, performans düşüklüğü de yaratıyor ise biz buna uyku apnesi hastalığı diyoruz. Bunun şu açıdan çok büyük önemi var. Birincil olarak bireyin kendi sağlığı ve genel durumu için kalp, karaciğer, böbrek, beyinle ilgili olarak yeterli kan oksijen düzeyinin sağlanmaması kişinin genel sağlık durumunda önemli ölçüde ciddi sorunlar yaratabilir. Bunun dışında kişi kendi güvenliği ve performansı açısından sağlıksız bir uykudan çok etkilenir. İkincil etkileri de hem yakın çevresi hem de toplumun güvenliği açısından da son derece risklidir. Sağlıklı bir uyku uyumamış, gündüz yorgunluğu olan kritik bir stratejik görevdeki bir kişinin uykuya meyili ve gündüz uyku hali güvenlik açısından da son derece ciddi sorunlar yaratabilir. Gerek uyku apnesi hastalığında, gerekse horlamada, bunu belirtmeden önce horlamayı da belirtelim. Horlama uyku apnesine de eşlik edebilir, tek başına da olabilir. Horlamada hava akımının ağız içerisindeki yumuşak damaktaki gevşek yapılarda hava akımının hareketinin oluşturduğu bir titreşim sesidir. Horlamanın da sosyal ve bireysel etkileri vardır. Kulak burun boğaz açısından uyku apnesinin önemi soluk almanın önündeki engellerin, yani tıkayıcı problemlerin ortadan kaldırılmasıdır. Bunlar tek başına uyku apnesine yol açtığı gibi önemli ölçüde de uyku apnesinde ve horlamada katkısı olan durumlardır. Örnek olarak birkaçını sıralarsak, burun eğrilikleri, geniz eti, burun içerisinde kitleler oluşması, alerjik kitleler, polipler, büyük bademcik, yumuşak damaktaki gevşeklik, yetmezlik, küçük dilin büyüklüğü, dil kökünün fazlaca büyük olması, çenenin geride olması gibi birçok neden cerrahi olarak çözülebilen nedenlerdir ve bunlar uyku apnesi veya horlamanın tek başına hem tedavisinde olabilir, hem de tedavisini gerçekleştirebilir, hem de tedavisinde önemli bir katkısı olan cerrahi ameliyatlardır. Biz kulak burun boğazda uygun vakalarda, bu arada şunu belirtmek isterim. Bütün bu klinik belirtilerle birlikte uyku apnesinde, horlamada altın standardımız tanıda uyku testidir. Uyku testi sonucu uygun tanısı konan vakalarda bir takım cerrahiler uyguluyoruz. Bu cerrahiler tıkayıcı problemin kulak burun boğaz açısından ortadan kaldırılması şeklinde olabilir. Yumuşak dokuların sıklaştırılması şeklinde de olabilir. Bunlardan yumuşak damak cerrahisi, horlama cerrahisinden bahsetmek istiyorum. Bizim uyguladığımız uyku testi sonucu uygun olan hastalarda yumuşak damağı sıklaştırma ameliyatı yaklaşık 40-45 dakikalık bir ameliyattır. Genel anestezi ile yapılır. Hastanın konforunu çok bozmayan bir ameliyattır. Aynı gün içerisinde uygun vakalar, ameliyat sonrası değerlendirmesi uygun vakalar taburcu edilebilir. Ana prensibi yumuşak damaktan bir miktar dokunun çıkarılıp kalan yumuşak damak dokusunun sıklaştırılması, küçük dilinde yeniden şekillendirilmesi, büyük ise küçültülmesi ameliyatıdır. Tüm bu ameliyatlar, yani burnun tıkayıcı sorunlarının ortadan kaldırılması ve yumuşak damak ameliyatları aynı seansta da yapılabilir. Tedaviyi bir bütün olarak düşünerek tedavinin bir parçası olarak da yapılabilir. Uyku apnesi de bazen ilk seçenek cerrahi olduğu gibi uyku testi sonucuna göre bazen pozitif basınçlı maskelerle de tedavi yoluna gidebiliyoruz. Ancak cerrahi yöntemler gerek birinci sırada gerek ikinci sırada da olsa tedavinin bir parçası olma özelliğini taşır. Uyku apnesi, horlama ile ilgili tüm cerrahi uygulamalar ve tıbbi tedaviler Bir organize bir şekilde uyku testini de içine katarak düşünülmelidir. Sağlıklı günler dilerim.
Kent Sağlık Grubu. İnsana verdiğimiz değere güvenin.